Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yeni cihazda ilk maçımız hem de burada ilk maçımızı çekmiş oluyoruz. Bundan öncesinde deneme maçına girdim. Bir de e, ilk maç aslında yaptım. kırk beşinci dakikada iki sıfır yeniyordum. Rakip maçtan çıkınca tabii kaldı. Yani videoda atamazdım tabii ki öyle sizlere. Yani bu şöyle lafım kaldı. Onu unutmadım tabii ki de. Ronaldo'yu alsak mı ki acaba? Yok ya, ben bozmak istemiyorum. Rakibe bir bakalım. Rakip de gayet güzel oyunculara sahip sanırım. Yani öyle olmalı. Ee, bu ikonlarla nasıl oynuyorsun diye soranlar vesaire olabilir. Sözleşme yenilemedim çünkü bir önceki videoyu izleyenler bilir. Ee, böyle kurduğunuzda kadronuzu, yani ilk on sekizi böyle kurduğunuzda online maçlarda sizlere sözleşme sormuyor. Yani sözleşme sormadan oynatabiliyor. Sözleşmeniz bitse bile burada dediğim gibi bedavaya oynayabilirsiniz. İstediğiniz kadar oynayın, size karışan neden yok. O açıdan güzel olmuş. Ama oyunda dediğim gibi daha beğenmediğim özellikleri var. Şöyle Messi aldık topu. Şöyle Torres. Ben daha oyunda tam nasıl diyeyim erişemedim. Yani daha oyunla ilgili bilgilere tam sahip değilim. Zeytsler ve L. Roman'ı aldım menajer olarak. İkisi bana bir milyon G P'ye mal oldu. Yani eFootball'da G P'leri mumla arayacağız gibime geliyor. Bir menajer beş yüz bin G P'ydi. En pahalısı. En düşüğünü bilmiyorum ne kadar. En düşüğü sanırım ucuzdur. yüz bin falandır. Hadi Rummenigge. Oğlum kaç. Torres bırak şöyle. A direkten tamamla. Güzel. İlk golümüzü attık rakibin hatasından faydalanarak. Torres Allah'tan orada direkten dönen top önümüze düştü.
Yani hep bir söze başlıyorum. Bir pozisyon oluyor, gol oluyor, bölünüyor. Devam ettireyim. Yani dediğim gibi herhangi bir bilgiye sahip değilim. Fazla izlemedim videolar. Bilgi videoları çeken kanallar var biliyorsunuz. Onları daha izlemedim. Hani nasıl diyeyim? Bu oyun, yeni oyunda oyun tarzı muhabbetleri falan varmış. Mesela bir kartı menajerin oyun tarzına göre uyarladığınızda aşinalığı, takım ruhunu vesaire bayağı etkiliyormuş. Keza kendi oynayışını da etkiliyormuş. Konami sağ olsun bizi ilk başlarda bayağı uğraştıracak. Yani oyuna bir adapte olma süreci gibi bir şey yaşayacağız herhalde. Şöyle Beckham. Casillas'ta kaldı. Bu ilk hafta videolar az gelecek. Çünkü ama hani sınavlar falan var. Sınav haftası olduğu için dediğim gibi videolar fazla gelmez. Ama ondan sonra ben de hem oyunun mantığını oturtmuş olurum. Videoları günden güne çekmeyi planlıyorum. Belki YouTube'da canlı falan da açabiliriz. Yani hem o tarz şeyleri yapmayı planlıyorum. O tarz şeyleri yapmak için de şu izlenmelerin toplanması gerekiyor. Toparlanması gerekiyor daha doğrusu. Çünkü eFootball çıkmadan önce, eFootball çıkmadan bir ay önce oyunda hiçbir şey yoktu. Benim atabileceğim video sadece maç videosuydu. E ben her gün maç videosu atsam kim izleyecek? Sıkar. Yani şahsen bir kanal olsa durmadan maç videosu atsa ben izlemem. Şöyle Torres'le ikinci golümüzü de attık. Bari sen maçtan çıkma. Şöyle düzgün bir oyun olsun. O yüzden bir ay video atamadık. Tabii o bir ayda kanal algoritmaları vesaire bundan etkileniyor. Güzel. Rakip maçtan çıkmadı. Bu algoritmaların etkilenmesi benim tabii ki de aleyhime. Gösterimlerim olsun, izlenmelerim olsun, saatim vesaire her şeyimi düşürüyor. Onları bir toparlarsak mükemmel olacak. Ondan sonra tam gaz devam ederiz.
Rummenigge bırak. üç. Aa, direkten döndü. Ya var ya, yemin ederim durmadan şu direk, yani yeni oyunda her şutu direğe mi nişanlıyorlar yoksa bende mi sorun var, daha çözemedim. Şöyle gönderelim. Korneri Torres mi kullandı, ben, ben mi yanlış gördüm? Daha hani onu da ayarlamadım. Benim durum şu an vasat. Bir giriyorum işte, bakıyorum. Online maç oynuyorum. Hani oynayış mantığını falan bir oturtturayım diyorum. O kadar yani. Değişen bir şey yok. İşte G P'leri falan aktarmışlar. eFootball paralarını. Aç kavisli. Kötü gitti. Hadi be. Dostum at bir tane. Maç biraz heyecanlı geçsin. Tüh. Yani şu an rakibin gol atmasını sanırım rakipten daha çok isteyen biriyim. Bakın şimdi size öyle bir atak kuracağım ki ağzınız açık kalacak. Matthäus, Ronaldinho, Vieira, izleyin. Sadece izleyin. Bu değil de hani sonrası, sonraki atak bu değil. Evet, bu ataktan bahsediyorum. Ulan var ya, ne desek olmuyor. Beckenbauer, Vieira. İlk oynadığımda hani o ilk maçta şu pas veya şutun altında bir şey çıkıyor ya. Şundan bahsediyorum, yeşil. Onu ona hiç adapte olamadım. Biraz değişik gelmişti bana. O yüzden hani nasıl diyeyim, en yakınımdaki adama bile çok hızlı paslar atıyordum. E o da tabi ister istemez kontrol edemiyordu. Ne oldu? Offside mi verdi? Offside. Bir de şunu tespit ettim. Oyunda <laughs> buradakine de Fernando Torres gitmiş. Faullere göz yumuluyor. Ben bunu özelliği çok beğendim. Çünkü eski oyunda yani iki bin yirmi birde her şeye faul çalınıyordu. Ama bu oyunda artık öyle bir şey yapmıyorlar sanırım. Çünkü bir kere yaşadım. Derken golü yedik. Bakalım son on beş dakikada heyecanlı olacak.
Şöyle Rummenigge. Yok mu iki iki? Ronaldinho, Matthäus. Matthäus. O bütün takım ileride. Campbell. Beckenbauer, Cafu. Şöyle Matthäus. Haaland. Hayır hayır hayır. Ulan orada şut çekse atabilirdi. My Club paralarına baktım. Onlar da tabi her zamanki olduğu gibi konsolda ucuz. Mobilde pahalı. Hatta hani konsolda da pahalı da ben mobille kıyaslıyor, kıyaslıyorum. O yüzden yanlış anlamayın. Bizim burada mobilde on iki bin My Club bin yedi yüz T L. bin yedi yüz T L şu devirde hani aslında hiçbir şey artık bir değeri yok da hani bin yedi yüz liranın. Ama yine de insanın içi acıyor. Evet, iki bir bitti ilk maç. Yani daha çok işte sohbet ettik. Vay, bakın maç sonu bu tarz özellikler gayet iyi olmuş. Şöyle bakalım istatistiklere. beşe üç, dörde üç. Dediğim gibi maçın ilk baş, hani oyunun ilk başları olduğu için fazla şut vesaire hani biraz alışamadım. Biraz alışma süreci olacak. Ondan sonra ki maçlar daha da bol gollü geçer. İleri dedik, ne olacak şimdi? Bir de şunu fark ettim, derece kalkmış. Yani bana ya da bilmediğim bir yerde var mı, yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. İşte ise şu izlenmeleri falan bir toparlayalım. Sonra tam gaz devam ederiz. Şöyle maçlar falan gelirse e, futbolda da hatta e-futbolun ilk maç deyinde bir dünya no bir neden olmasın. Daha önce yaptık, bir daha yapabiliriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.